Sevgili izleyenler, Trend Gündem'de sağlığı konuşmaya devam ediyoruz. Eskişehir Bilecik Tabip Odası Başkanı Doktor Nazan Başıbüyük Aksaray bizlerle birlikte. Hoş geldiniz Nazan Hanım.
Merhaba, hoş bulduk. Ee, çok teşekkürler, iyiyim.
Nasılsınız?
Sizler de iyisinizdir dilerim.
Biz de iyiyiz.
Ee,
Çok teşekkür ediyoruz.
hepimiz e, aslında üzüntülüyüz ama e, iyiyiz demek biraz alışkanlık olmuş.
Evet.
E, ben,
Evet, üzüntülüyüz, haklısınız. Ee, bununla girdik.
yani,
Madem öyle Nazan Hanım, e, gerçekten çok üzüntülüyüz. Hepimiz çok konuşmak istiyoruz, çok söylemek istiyoruz, e, çare olmak istiyoruz ama hepimizin eli kolu bağlı. Ee, Nazan Hanım, önce biraz sizi tanıyalım mı? Ee, şu anda çalışıyor musunuz? Hemen konumuza girelim.
tamam. E, ben de öncelikle Trend Medya e, grubuna, e, size, tüm çalışan arkadaşlarımıza, emek veren tüm arkadaşlarımıza e, bizi konuk ettiğiniz için teşekkür etmek istiyorum.
Rica ederim.
E, basınımızın e, bizim e, sıkıntılarımızı dile getirmesi son derece de önemli. E, o yüzden varlığınız çok kıymetli. Çok teşekkür ediyoruz. E, yani çok kısaca kendimden bahsedeyim. Aslında böyle bir durumda belki çok da gerekli bir şey değil ama ben otuz beş yıllık hekimim.
Hı. Hı hı.
İnfeksiyon hastalıkları hekimiyim. üç yıl önce emekli oldum. iki bin altı yılından bu yana aktif olarak tıp odasının hemen her e, noktasında görev almaya çalışıyorum. Arkadaşlarım ne görev uygun bulurlarsa. E, bu dönemde de e, başkanlık görevini e, bana uygun buldular. E, onu yürütmeye çalışıyorum.
Evet, peki çok teşekkür ediyoruz. Şimdi Nazan Hanım, çok üzüntülüyüz hepimiz. O zaman hemen e, konuya buradan girmek istiyorum. Tabii e, sağlık sistemindeki yetersizliklerden hep bahsediyoruz. E, hasta yükü, sağlık personeli eksikliği, e, bunların sonuçları, sağlıkta şiddet, e, çalışanların özlük hakları gibi bir sürü problemlerden bahsediyoruz. E, bütün bunlar olurken e, birdenbire hiç görmediğimiz, duymadığımız, asla akıl edemeyeceğimiz bir durum ortaya çıktı. Yani bir özel hastane yoğun bakım ünitesini kiralamış ve orada olanlar hepimizin malumu. Ne oldu da biz bu noktaya geldik, bunları yaşıyoruz?
Evet. Şimdi aslında bütün bu noktaya gelmeden önce telaffuz ettiğiniz o her şey, yani sağlıkta yaşadığımız bütün sorunların hepsinin aslında e, dayandığı nokta e, mevcut iktidarın sağlık politikası. Ve son olarak yaşadığımız şey de bunun aslında neredeyse en e, acı bir örneği. Gerçekten hiç tanık olmadığımız, e, aslında belki de var olan ama ilk defa bir şekilde görünür olan e, bir e, acı hadiseyle karşı karşıyayız. E, şimdi burada tabii bir suç örgütü var, bir şebeke var, onun suçluları var. E, ama maalesef bu ortamı hazırlayan bir ekonomik ve politik ortam da var.
Hı hı.
Yani e, bundan yıllar önce kimsenin aklına gelmeyecek bir şebekeden bahsediyoruz. Aslında tek bir yoğun bakım ünitesinin ihale edilmesi değil biliyorsunuz. Bir, e, birden fazla yeni doğan yoğun bakım ünitesinin ihale edildiğini sözleşmeyle e, öğreniyoruz.
Hı hı.
Zaten biliyorduk bu tür e, maalesef e, ihale edilmeleri. E, ve burada işte bu ortamın, bu kirli ortamın hazırladığı e, boşluklar da kullanılarak işte bir çeteleşmeye e, dönüşmüş bu iş ve içerisinde bizim gerçekten hani hekim demek hiç istemediğimiz e, işte tıp fakültesi mezunu diyelim bir şekliyle kişiler de bu işe e, girmişler. E, Her şeyden önce söyleyelim, gerçekten bu noktada çok çok üzüntülüyüz. E, Tümünü lanetle kınıyoruz ve e, bebeklerini e, kaybeden ailelerin üzüntülerini paylaşıyoruz. Hepsine başsağlığı diliyoruz. E, ve hepsinin de e, bütün suçluların en ağır şekilde cezalanmalarını e, istiyoruz ve bu olmalı kesinlikle. Şimdi nasıl bu noktaya gelindi? E, biliyorsunuz mevcut hükümet e, iktidara gelir gelmez çok kısa bir süre sonra aslında bin dokuz yüz yetmişli yıllardan itibaren Dünya Bankası'nın e, özelleşme politikaları hep dile getiriliyordu. Biliyorsunuz bu açıdan iki önemli sosyal devlet kalemi vardı. Birisi sağlık, birisi eğitim. Türkiye'de öyle ya da böyle devam eden, elbette çok eleştirilecek ve aksayan yanları da olabilirdi ama iyileştirilebilir e, yanları olan e, ve yine de toplumun çoğunu e, kapsayan bir e, sağlık sistemi ve eğitim sistemi var. Birbirine çok benziyor aslında, eğitimdeki bozulma da aynı şekilde. E, sonuçta bu alanı mevcut iktidar e, e, tamamen özelleştirme kararı aldı. Dünya Bankası'nın yıllar içerisindeki politikası bu iktidarla vücut buldu, öyle söyleyelim. Yani hani bir şekliyle her defasında biraz yoklandı, küçük hareketler yapıldı falan ama gerçekten gerçekleştiren bu iktidar oldu. Ee, biz bunun adına sağlıkta dönüşüm, onlar diyorlar sağlıkta dönüşüm projesi diyorlar, biz garabeti diyoruz gerçekten.
Hı. Hı.
Ee, bu e, topyekün birinci basamaktan neredeyse tıp eğitimine kadar her şeyin özelleştiğini düşünün Türkiye'de. E, kamu adı altında hizmet veren yerler de aslında işletmeci mantığına büründürüldü. Hastalar müşteri olarak görüldü, e, görülüyor bu sistemin içerisinde ve gide gide neredeyse sağlık e, özel e, sektöre, yani ticarileşmeye ve maalesef de Türkiye'nin mevcut ortamını düşünürseniz vahşi bir özelleştirmeye ve ticarileşmeye teslim edilmiş durumda. Ee, mesela yoğun bakım, yeni doğan yoğun bakımlar için e, konuşursak, e, Türkiye'de ortalama e, yüz, pardon bin çocuk için e, yeni doğan e, yatağı dört nokta altı. iki bin ikinin, iki bin yirmi ikinin sağlık istatistik yıllığından bu rakam bu arada. Yani iki yıl içerisinde muhtemelen bu rakamlarda da özelleşme yolunda büyük değişiklik olmuştur. E, ama iki bin resmi rakamlar bu. iki bin yirmi ikide dört nokta altı. İstanbul'da kamunun yeni doğan bin bebek için yoğun bakım yatağı üç nokta sekiz. Ama özel sektörünkisi kaç? on üç nokta beş. Yani İstanbul'da bebekler bir özel sektörün e, eline teslim edilmek e, durumunda. Şimdi özel sektör peki e, buradaki sorun ne? Şöyle, e, şimdi tabii ki ortamda örneğin sözleşmeler başladı, ihaleler başladı. Yani taşeronlaştırıldı sağlık hizmeti. Birimler e, sözleşmeyle çalıştırılır oldu. Kadın doğum üniteleri, laboratuvarlar, görüntülemeler, işte yeni doğanlar. Yani bir şirkete siz hastanenin yeni doğanını teslim ediyorsunuz, öyle düşünün. E, ihale ediyorsunuz ve onun takdirine bırakıyorsunuz. İşte kağıt üzerine doktor var mı? Var. Ama gerçekten var mı? Olmadığını söylüyor arkadaşlar. Ya da e, örneğin üçüncü basamak bir hastaya, yeni doğan hastaya bakmak için çok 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 özellikli birimler gerekiyor. Ama görüyoruz ki bu ihale edilen yerlerde bunlar yok. Yani hani e, bir kere ortam kirleş, e, kirlenince maalesef e, oradan e, bu vahşi para kazanma yollarını e, arayan, bulan insanlar çok oluyor. E, bu biraz evvel söylediğiniz e, yani yeni doğanla ilişkili kısmı hani burada e, isterseniz tamamlayayım. Burada çok bizi üzen bir nokta da şu, biraz evvel söylediğim iyi hekimlik ilkelerine bağlı olarak gecesini gündüzüne katıp cansiperhane, çoklukla hekimler biliyorsunuz ailelerinden feragat ederler, kendi sağlıklarından feragat ederler. O koşullarda çalışan meslektaşlarımız da bu insanlık dışı e, kişiler yüzünden işsiz kaldılar şu anda. Bu da ayrı bir e, üzüntü bizim için. E, onların e, haklarının da korunmasını, o hastanenin kamulaştırılmasını, kesinlikle e, büyük sermayenin e, eline düşüp tekelleşmeye gidilmemesini istiyoruz. Bu çok önemli bir nokta. E, burası böyle diyeyim ama onun dışında...
Nazan Hanım, hı, araya gireceğim, kusura bakmayın.
Buyurun.
Peki e, tüm bunlar olurken e, Sağlık Bakanlığı'nın konumunu ve durumunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani e, bu o kadar çok ki yetişilemiyor mu? Yoksa aslında bunlar kontrol edilebilir, burada bir ihmal mi var?
Tabii tabii. Güzel bir soru bu. Şimdi e, yani biliyorsunuz geçtiğimiz iki Sağlık Bakanı özel hastaneleri var. Hatta özel tıp fakülteleri var. E, hatta bir tanesinin de biliyorsunuz bu hastanelerde, e, hastanelerden bir tanesi ona ait.
Hı hı.
Yani o kadar politik ve e, <laughs> ekonomik bir kirlilikten bahsediyoruz ki. Bir de şöyle bir durum var. E, şimdi biz e, diyoruz ki bizim istediğimiz sağlık sistemi aslında çok çok net, saf ve kolay buna ulaşmak. Yani eşit, kamusal, ücretsiz ve ulaşılabilir. Bu kadar basit. Eski yıllarda örneklerini yaşadı bu ülke gerçekten. Öyle ya da böyle insanlar sağlık hizmeti alıyorlardı bu ülkede. Ee, ve bunun zemini mutlaka bilime dayanmalı, insana, emeğe ve liyakate dayanmalı. Şimdi mevcut iktidar maalesef aynı zamanda kadrolaştı. Artık e, neredeyse bütün müdürlüklerde, bütün e, hastanelerde e, biliyoruz ki siyasi e, kimlikler görevlendiriliyor. E, üniversitelerde, fakültelerde bazı atamaların bu şekilde yapıldığını biliyoruz. Dolayısıyla hani burada liyakat o kadar önemli bir şey ki ve denetim mekanizmaları kaldırıldı. Denetim e, neredeyse her yer kağıt üzerinde mış gibi öyle düşünün. Yoksa bunların tespit edilmesi son derece de kolay. Bu kadar e, ince yazılım döneminden geçiyoruz ve e, örneğin yüz on iki sevkleri çok kolayca bunları tespit edebilir.
Evet.
Hangi e, hastaneye, hangi ambulans, ne zaman hangi hastayı götürdü. Bu kadar kolay, o kadar kolay bir şey ki bunu tespit etmek.
Ve hangi sıklıkta, değil mi? Yani mesela ortada hiçbir şey yokken e, bunun denetimi yapılmıyor mu? Kimsenin dikkatini çekmiyor mu? Aa, sürekli bu hastaneye gidiyor ambulans. Yani bu bunun farkına varılmaz mı? Bu şimdi bir ihbarla ortaya çıkmış çok e, kötü bir düzen.
Yani şöyle, şimdi şöyle, bizim bugün e, bir basın açıklamamız oldu. Biz aslında mevcut Sağlık Bakanı istifaya davet ettik. Tam da bu nedenle davet ettik. Çünkü e, E, diyor ki bir CİMER şikayetiyle biz bir çeteyi çökerttik diyor.
Evet.
Şimdi gerçekten kabul edilebilir bir şey değil. Çünkü elinin altında bunların hepsini CİMER şikayetine hiç e, gerek olmadan tespit edeceği olağanüstü bir denetleme mekanizması var. Ama onu çalıştırmak önemli olan gerçekten de ve aslında Sağlık Bakanı biliyorsunuz altı yıldır e, o şu andaki Sağlık Bakanı bu e, olaylar başladığının e, telaffuz edildiği altı yıldır orada İl Sağlık Müdürlüğü görev yapıyor idi.
Evet. Evet. Evet.
Dolayısıyla bunları tespit etmemeleri gerçekten e, çok kabul edilemez cümleler, öyle söyleyeyim. E, ama bunun geçmişinin olduğunu da biliyoruz. Hatta bu nedenle e, biliyorsunuz basına da yansıdı. Kişiler bunları duyurmuşlar ama istifa etmek zorunda bırakılmışlar. Yani şu anda sağlık e, ya da başka kurumlardaki en önemli sorun şu: deneyimli e, ve mesleki etik ilkelere bağlı kişileri, kişilerin gerçekten ağır mobbinge uğradıklarını biliyoruz.
Hmm.
E, işte emekli edilmeye, belki istifa etmeye, belki sürgüne e, maruz kalıyorlar. E, yani hani burada bambaşka sorunlar da doğuyor.
Bir denetim mekanizması var diyorsunuz. Bununla keşfetmemiş, hani öğrenememiş olmaları mümkün değil. O zaman burada e, denetimlerin aslında liyakat sahibi olmayan personel tarafından yapıldığı iddiaları da oluyor. Bunun önüne geçilebilir mi? Neden böyle oluyor?
Bunların hepsinin önüne gerçekten bunlar çok basit. Yani iyi yurttaşlık, çalışanın gerçekten e, ahlaklı olması, e, yani hani bir, bir, çok basit, çok basit insani değerlerden bahsediyoruz. O insanların varlığı, deneyim sahibi kişilerin varlığı, bunun özüne aslında liyakat diyoruz. Yani her basamaktaki kişi için liyakat söz konusudur. Bu e, işte e, örneğin hastanedeki bir e, temizlik personeli de liyakat ehli olmalı alanında değil mi? Eğitim almış kişi, hakkıyla yapan, işini safsaklamayan e, ama aynı zamanda ülkeyi yöneten insanlar için ya da işte sağlık sistemini yöneten insanlar için de aynı cümleleri telaffuz etmek lazım.
Hı hı.
Bizim çok önemsediğimiz bir şey bu liyakat konusu.
Evet.
Evet.
Evet, e, Sağlık Bakanı'nı istifaya çağırdık dediniz.
Onun dışında
E, o da Sağlık Bakanı da bunu ben ortaya çıkardım e, gözüyle bakıyor.
evet.
Neden istifa edeyim?
Ne diyeyim? <laughs>
Evet, e, değişik bir bakış açısı var burada. E, tabii ki hani ihbarın geldiği tarihten kaç yıl öncesine kadar acaba tüm bunlar, bu düzenek işliyordu? E, gerçekten çok araştırılması gereken konu var. E, Nazan Hanım, bir de tabii ki şimdi bu İstanbul'da oldu bu olay. Şimdi tüm e, herkeste bir korku, Anadolu'da da bunlar yaşandı mı? Hem Anadolu'da yaşandı mı? Bebeklerimiz tehlikede miydi? Biliyorsunuz böyle ihbarlar geliyor şimdi. Benim de çocuğuma böyle oldu, bunu yaptılar bebeğimize diye.
Hem de sadece bebeklere mi yoksa diğer hastalarımız, diğer yoğun bakımdaki hastalarımız da aynı şeyleri yaşadı mı? Siz ne düşünüyorsunuz? Mesela hemen size de böyle şikayetler acaba olabilir mi soruları, endişeleri geldi mi?
Evet, şimdi bu noktada bir kere e, e, bunu söyleyelim. E, nasıl söyleyeyim? Yani hani belki e, hani toplumun çok minik bir örneği, hani pirincin taşı gibi düşünün. Bir örneğinin yaşandığı bir şey gerçekten bütün e, hani büyük bir özveriyle, biraz evvel söylediğimiz gibi gecesini gündüzüne katıp iyi hekimlik, iyi sağlık çalışanı ilkelerinden asla ödün vermeyen milyonlarca sağlık çalışanıyız biz. Bu ülkede bir milyon dört yüz bin sağlık çalışanı var, yüz binlerce hekim var.
Evet.
Gerçekten e, hani bütün bu, bu yaşananın, bu kirli e, cümlelerin e, asla ve asla sağlık çalışanlarına mal edilmemesi, onlarla en ufak bir şekilde yan yana telaffuz edilmemesi gerekir. Bu çok büyük bir haksızlık ve hata olur.
Hı hı.
E, bunu bir kere altını çizelim. Gerçekten arkadaşlarımıza hani minnet duymalıyız. E, Türk, Türkiye'de sağlık çalışanları son derece zor, onları çok hırpalayan sağlık koşullarına karşın e, insanüstü özveriyle çalışırlar. E, hastalarımız, hasta yakınlarımız müsterih olsunlar.
Hı hı.
Türkiye'nin her yerinde hastaları emin ellerde, güvende. E, iç denetim mekanizmaları çalışır ve gerçekten hekimler, hemşireler, tüm sağlık çalışanları özverilidir.
Hı hı.
Hani böyle bir şey başlarına geldi, birilerinin e, çok çok üzüntü içerisindeyiz ama bunu kesinlikle genele e, mal etmeyelim ya da hiç ilişkilendirmeyelim. Bu büyük bir hata ve haksızlık olur. E, onun dışında şimdi tabii bazı şeyleri de yorumlarken e, hastalar, ben izliyorum bir ikidir. Örneğin yeni doğan e, da bebeğine e, işte bakım yapılan, tedavi edilen bir hasta yakını cümlesine tanık oldum.
Hı.
Diyor ki işte bebeğimin de diyor saçlarının kenarlarını işte tıraş etmişlerdi, her tarafında iğne mor e, girişleri var. Bu çok normal. Bu çok normal.
Hı.
Yeni doğana e, damardan bir sıvı vermek için tercih edilen dünyanın her yerindeki yol kafasındaki, kafa derisindeki damardır. En kolay ulaşılan. Yani hani her mikrofonu alan da gerçekten sağlık sistemindeki gördüğü şeyleri olumsuz olarak yorumlamasın. Orada gerekli o neyse onu e, yapıyordur meslektaşlarımız. Ama onun dışında elbette gördükleri e, hukuka ilişkin şeyler varsa hukuk kanalları her zaman çalışır. Ama e, hani milyonlarca sağlık çalışanını e, ne olur e, şey yapmasın kimse.
Evet, tabii ki şimdi bir, e, bu güveni tamir etmek, tazelemek lazım. Haklısınız. E, fakat, e, zannediyorum hani diyorlar ya artık kötülüğün son noktası ötesi.
Evet.
E, çok ağır olaylar, çok ağır gündemler yaşanıyor hep.
Evet.
E, en ağırı bu oldu zannediyorum. E, birazcık dediğiniz gibi, e, psikolojik sağlığımıza da toplum olarak buna da bakmak lazım.
Evet.
Ne diyorsunuz? Nasıl bu travmalardan kurtulur bu toplum?
Ah. <laughs> Çok, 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 çok derinlikli aslında belki sosyal psikiyatrların, sosyologların çok geniş üzerinde konuşacakları bir soru bu. E, gerçekten e, toplumsal bozulma e, önemli bir sorunumuz.
Evet. Hı hı.
Gerçekten bu sadece sağlık alanında değil, pek çok alanda sosyal medyanın kötü kullanımı, sağlık okuryazarlığının eksikliği, eğitim sorunu, e, maalesef mevcut iktidarın belki de bunu e, biraz bu açıdan da e, destekliyor olması gibi e, olumsuzluklar bize çok e, kabul edilemez şekilde yansıyor.
Hı.
E, yani toplumsal bozulma, hatta belki işte çü, e, çürüme belki demek lazım. Yani kelime çok ağır belki ama ben bozulma kelimesini tercih ediyorum.
Evet. Hı hı.
E, her alanda çok büyük bir sıkıntı. Bunun e, temel e, belki de başladığı yer gerçekten iyi bir eğitim. İyi bir eğitim. E, mutlaka kadınların ve gençlerimizin, çocuklarımızın çok iyi eğitim almaları çok önemli. Sağlık açısından bunun karşılığı sağlık okuryazarlığıdır biliyorsunuz. E, hani en azından hani bir fikir beyan etmeden önce sosyal medyada bir düşünüp acaba ben bu kelimeyi buraya yazarsam kimlerin sağlığına zarar veririm, kimleri zan altında bırakırım diye düşünebilmek ya da işin gerçekten uzmanlarına danışabilmek çok çok önemli. Ee,
Evet, artık o kadar çok uzman oldu ki ama Nazan Hanım, insanların da aklı karışıyor gerçekten. Siz, e, bütün sağlık çalışanlarını tabii ki aynı tarafa koymayalım dediniz.
doğru.
Çok haklısınız, mesleğini hakkıyla yapan. Böyle önyargılar oluşabiliyor insanlarda. Çok az vaktimiz kaldı ama siz bu önyargılar olmasın, e, dediniz. Hemen aklıma, e, aşılara karşı gelişen önyargı, e, özellikle Covid aşılarından sonra yaşanan tüm rahatsızlıkları aşıdan olduya bağlayan, e, bir takım insanlar oluyor.
Evet.
Ne düşünüyorsunuz bu konuda? Yani halk arasında aşı karşıtlığı bir güven eksikliği oluştu.
Evet, yani şöyle söyleyeyim. Şimdi e, ben de bir enfeksiyon hastalıkları hekimiyim. E, hekimler COVID'le mücadele ediyorken COVID'le hiç ilgisi olmayan insanlar sosyal medyada işte beğeni ya da takipçi derdindeydiler. Çünkü biliyorsunuz aynı zamanda bir gelir kaynağına dönüştü ya da değişik bir e, şeye dönüştü.
Hı.
Yani sosyal e, işte kimlikler türedi. Bu insanların gerçekten e, sadece Türkiye'de değil, bu aynı zamanda dünyada da böyle bir e, maalesef kötü bir tırnak içinde hastalık var. Sosyal hastalık var. E, ve ilginç bir şekilde eğitim düştükçe bu insanların e, kitlesi artıyor. Bunlara inanç da çok artıyor. E, yani bütün toplumumuzdan, halkımızdan şunu diliyorum. Sorularını gerçekten tıp uzmanlarına, bilim uzmanlarına, bilim e, için emek verenlere sorsunlar. E, yani bu da yine biraz evvel konuştuğumuz gibi eğitimle ve belki de bizim de sıkça işte sizler vesilesiyle e, toplumla birlik iç içe olmamızla aşılabilecek bir sorun. Ama aşı karşıtlığını şöyle söyleyeyim. Aşı e, e, büyük bir inovasyondur. Yani dünya tarihini değiştirmiştir. İnsanlar öldüler vebadan, koleradan ya da işte kızamıktan kaybedildiler, pek çok hastalıktan, çiçekten. Bunları yok sayamazsınız. Aşı çok önemlidir. Ve gerçekten aşı olmalı. Covid aşıları için söyleyeyim. Bu işte aşılar kalp krizi yapıyor, şunu yapıyor, bunu yapıyor sözleri tamamen safsatadır. Bunlar çok çalışıldı. Çok geniş kaynaklarla kayıtlar altına alındı ve aşıların aslında koruduğu, tam tersi Covid on dokuz hastalığının kendisinin damar tıkanıklığı hastalıklarına, kalp krizine ya da beyin felcine neden olduğu çok gösterildi. Dolayısıyla hani Covid on dokuz aşısını da e, böyle e, karalamak kabul edilebilir bir şey değil. E, e, endikasyonunda gerekli olan herkes aşısını olsun. Şu anda grip aşısı dönemi örneğin e, bu aşıdan, yani dünyada çok daha geniş bir kitleye öneriliyor ama Türkiye'de hani e, devletin e, S G K'nın ücretsiz olarak önerdiği, e, karşıladığı grup biraz daha dar ama en azından o gruptaki e, kişiler hasta olmadan aşılarını olsunlar. Grip aşısı önemli bir aşı. Diğer bütün aşılarımız da önemli. Aşı, aşı candır.
Bebeklerin aşıları da tabii ki.
Tabii ki bebeklik dönemi aşıları da. Yani e, tetanoz e, gördü bu gözler. Dolayısıyla kimse tetanoz olmasın. Yani çocuğuna tetanoz aşısını yaptırmamak kabul edilebilir bir şey değil. Difteri aşısını yaptırmamak herhangi bir aşıyı.
Nazan Hanım, son olarak çok az vaktimiz kaldı. Son olarak e, aile hekimlerinin e, dertlerini konuşalım. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Performansa dayalı e, ödeme sistemi hastalar üzerinde nasıl etki yaratıyor? Hekimler üzerinde nasıl etki yaratıyor? Birkaç cümleyle düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Evet, zaman ne kadar Türkiye'deki sağlık <laughs> Ee, daha sonra belki tüm başlıkları tek tek konuşmakta fırsat olur e, sizlerle.
Evet, evet. Tabii ki zevkle yeniden bir araya geliriz.
Ha, evet, çok teşekkürler. Aile hekimi arkadaşlarımız büyük mağduriyet yaşıyorlar. Biliyorsunuz sağlıkta özelleştirme, yani sağlıkta dönüşüm aile hekimliğini, sağlık ocaklarını aile hekimliği, e, aile sağlığı merkezlerini değiştirerek başladı. E, aile hekimleri, e, aile sağlığı merkezindeki hemşire arkadaşlarımız e, ve onların e, çalıştıkları personeller e, var. E, şu anda binaları kiralıyorlar biliyorsunuz. Sarf malzemeleri ödüyorlar.
Hı hı.
E, yanlarında çalıştıkları personelleri e, kendi işveren olarak çalıştırıyorlar. Bu ağır bir mali yük demek. Bir. İkincisi, e, yetmemiş gibi devlet onlardan e, örneğin ver, hepimizden biliyorsunuz büyük bir vergi sıkıntısı yaşıyor Türkiye'de çalışanlar.
Hı hı.
E, işte hani çok kazanandan çok, az kazanandan az değil, çok kazanandan hiç, az kazanandan çok vergi alınan <laughs> bir sistem var.
Evet.
E, ve basamaklı olarak yüzde otuz beşe kadar e, vergiyi artırmaya gayret ediyor.
Evet.
Bu büyük bir e, ekonomik kayıp demek bordrolu çalışan herkes için.
Hı hı.
E, yani Ağustos ayındaki maaşlarımız Temmuz ayından daha az.
Evet.
Öyle söyleyeyim. Sabit bir maaşımız yok, sabit bir vergimiz yok. Her defasında daha çok artırılıyor. Aile hekimi meslektaşlarımızdan başlayan, yanılmıyorsam bu hafta otuz üçüncü hafta oldu. Ee, bir vergide adalet e, mücadelesi veriliyor. Artık bu ülke geneline de yayıldı ve genişletildi. E, bu son e, şeyde de şimdi biz aile hekimlerinde e, aile hekimliği uygulamasında iyileştirme bekliyorduk. Yani e, tüm kurumun kamu o, e, personeli olması, giderlerinin devlet tarafından karşılanması, işte e, binalarının kamu binası olması ve özellikli binalar olması, eski yıllardaki sağlık ocağı gibi e, gibi pek çok iyileştirme bekliyorken pat diye bakanlık e, böyle içerisinde karmaşık, sigmalı, işaretli bir, bir şeyler, havalar kattıkları saçma sapan teşviklerin falan hesaplandığı bir yönetmelik taslağı e, e, üzerine çalıştıklarını öğrendik.
Hı.
E, yani işte diyor ki örneğin altı ay içerisinde e, ocağınıza gelmeyen, aile sağlık merkezine gelmeyen hastanın e, üzerinden paranız kesilir, lohusa takip. Yani bir yandan devlet biliyorsunuz doğrudan ikinci, üçüncü basamağa gitmeyi teşvik ediyor. Bu e, kışkırtılmış sağlık talebi nedeniyle. Bir yandan da aile hekimliği diyor ki altı ayda bir gelmişse e, hasta senin işte alacağın paradan kesinti olur.
Kesilecek.
Bir dolu saçmalık var ama asıl ne var? Örneğin ülkede aşı yok. Tetanoz aşısı yok, hepatit B aşısı yok. Zaman zaman bunlar yok oluyorlar. Zaman zaman kuduz aşısı bulunuyor. Yani çok temel sorunlarla uğraşması ve bunları çözmesi gerekirken devlet böyle yani kabul edilemez bir şey çıkardı.
E, şöyle söyleyeyim, biz e, son e, cümleler şöyle olsun.
Hı hı.
E, gerçekten e, böyle karmaşık şeyler falan istemiyoruz. Tek kalemde hak ettiğimiz bir maaş istiyoruz ve bu maaş da emekliliğimize yansısın istiyoruz. Emekli hekimlerin sorunları da apayrı. Yani şu anda neredeyse asgari ücret e, seviyesinde e, maaş alıyor emekli hekimler.
Evet.
E, yani sorunlarımız çok büyük bir yumak her noktada. Tıp öğrencileri, e, işte eğitim, tıp fakülteleri, mantar gibi açılan biliyorsunuz. E, ikinci basamak, üç dakikada bir muayene, acilde neredeyse bir dakikada dört hastayı muayeneye zorluyor sistem, e, performans, bunların hepsi büyük yaralar ve bunların hepsinin çözümü bugün hemen acilen sağlıkta dönüşümün acilen durdurulması, acilen durdurulması. Bu artık kabul edilebilir noktayı aştı.
Peki. Peki, çok teşekkür ediyoruz Nazan Hanım. E, bir daha görüşmek dileğiyle.
Teşekkür ederim.
Daha çok konuşacak konumuz var. Tabii sağlık olunca e, bitmez. Özellikle problemler olunca söyleyecek, konuşacak şey hiç bitmiyor.
Evet.
Katıldığınız için çok teşekkür ederiz. Bir daha görüşmek dileğiyle diyelim o zaman.
Ben teşekkür ederim. Tüm meslektaşlarım adına da e, teşekkürlerimizi iletiyorum. E, iyi çalışmalar diliyorum. Olanak verdiğiniz için teşekkürler.
Ne demek, rica ederiz. Biz teşekkür ederiz katıldığınız için. İyi çalışmalar.
Hoşçakalın. Çok teşekkürler.
Sevgili izleyenler, esnafın sorunlarını konuşacağız. Bizden ayrılmayın.